Heh, şimdi burası neresi? Sana Çevrük Deresi.
Çevrük Deresi. Evet.
Nereye ait bura?
Bekirli'ye.
Bekirli'ye mi ait?
Evet.
Yukarılar şimdi geldiğimiz yerler o İmamgil'in oralar nerelere ait?
Kireççi'ye ait.
Oralara ne ekiyorlardı?
Kendir ekeledi, arpa ekeledi, buğday ekeledi, ekeledi, ekeledi.
E, e, kabalar mı kendini ekiyordu?
Evet.
E, herkes ekiyor muydu kendini?
Ya ekermişti tabii canım Allah aşkına. Bir ekince biz eker.
Buralar ova gibi miydi?
Ya ova gibi tabii ne olacak? Hep buralar tarla işte. Patateslik, fasulyelik buralar. Hep öyle.
Ha, şimdi kayboldu.
Ya ölmüş gitmiş.
Pe- Peki buralara kömüş mü getiriyorlardı çok manda?
Ya manda geliyordu. iki bin çit kömür çıkardı Saraycık ormana.
Saraycık ormanına.
Evet.
Ne Boyabatlardan, Köçeklerden mü geliyor?
Köçekli köy.
Köy.
Zaten Köçekliğiyle Kireççiğin zaten şey Saraycık.
He. Buralara mı şey göl mü vardı buralarda?
Göl de vardı, su da vardı, her şey vardı.
He, vardı. Şimdi gölet yapmışlar yukarı.
Evet, gölet yaptılar orman dairesi.
O orman için, yangın için mi yapmışlar?
Evet, yangın.
Ama e, ağaçlardan nasıl inecek şimdi
E kalan onu devlet bilir, biz bilemeyiz.
bilemezsin sen.
Hadi bitirdik işi gittik.